Evet abi, videoma hoş geldiniz. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Yeni yamadan sonra size bir solo squad videosu çekmek istedim. Oyun gerçekten şu an çok hoşuma gidiyor. Ya, çok zevkli oynaması. Sürekli yayınlarda falan solo squad oynuyorum. yirmi beş kill otuz kill civarı arası alıyor sürekli. Üzerine futbol skinleri geldi bildiğiniz üzere. Benim kodumu kullanıp alanlar veya alacak olanlar. Eğer kullanmadıysanız, kodumu kullanırsanız gerçekten bana çok büyük destek. Çok teşekkür ederim şimdiden hepinize. Atlayalım bakalım neler yapacağız Tilt'ta. Böyle YouTube'a özel video çekmek istiyorum çünkü biliyorsunuz YouTube'dan Twitch'e video aktardım mı kalitesi o kadar da iyi olmuyor. Bundan dolayı. Ama bu solo squad'larla ilgili bir iki video atabilirim. Beğenmezsek çıkarız. Çok güzel bir başlangıç. Bir de çatıdaki şeyi aldım mı hemen gideceğim. Miniler vardı çatıda. Of. Aman ya. Tamam, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Minileri de aldım mı ben giderim. Yani Tilt'ta Sinirinizi kesmeyin arkadaşlar. Arkadaş bizi salmayacak sanırım ya. Bir saniye. Ha, ölmeyen biri kaldı mı acaba? Çünkü kalması lazım.
Çok iyi. Aşağıdaki lootlara bakıp hemen burayı terk etmek istiyorum. Serisine. Çok fazla kill'e çıkamadık tilt'tan, o biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bir de şunu alırsam biraz da sana bakalım. Tamam. Öyle değil. Ben diğer lootlardan da geçelim. Materyalimiz falan fullensin. Tamam. Buradan loot'ya gitmek istiyorum. Umarım late'de bol kill alabiliriz. Bundan sonra kalan zamanımız. Bakalım. Başta çok kill kaçırdım. Bu kadar kill kaçırmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Tek kişi. Yapacak bir şey yok. Aha, şurada da bir takım var. Buradan da onlara gidelim. Bu arada adamlarla fight ederken materyal değiştiriyorum. Nedenini soracak olursanız onlar da odun kullanıyor. Ha, eğer siz odun kullanırsanız. Eğer ama siz farklı bir şey kullanırsanız onun brick'iyle mesela benim brick'im fullenecek. Ama eğer odun kullansaydım o da odun kullandığı için fullenmeme şansı çok yüksekti.
Böyle. Niye paraşütüm açıldı hiçbir fikrim yok. Evet, ne oluyor şu an gerçekten çok saçma bir damage yedim. Ne yesem ölmüşüm. Herkesin de sniper'ı maşallah. Aman Allah'ım. Gel buraya.
Aksiyon hiç bitmiyor. Yayın başlığı buldum. Um, okey. Buraya sanki biri geldi. Aynen şuradalar. Bir an öleceğim diye korkmadım değil. Ama sıkıntı yok, hallettik bunları da. Riftiko'muzu basalım. Çıkalım gidelim. Diğer takımları bulmaya. Bakıyorum bakıyorum. Şurada bir fight olmuş. Orada Pleasant tarafına bakmak istiyorum. Daha öldü. Buradaki fight devam ediyor mudur acaba diyeceğim. Ha, şurada biri var. Oh maşallah.
Evet abi. Işınlanmayı görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Hep birinci video, hep birinci olduğumuz maçı atmayacağız tabii. Bir kere de üçüncü oldum. Güzel bir videoydu abi. Umarım beğenmişsinizdir. Aksiyon hiç bitmedi. Orası çok zevkliydi. Ondan bu videoyu atmak istedim. Kendinize bakın. Büyük ihtimal siz bunu izlerken yayında olacağım. Yayınıma da gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kodumu kullanırsınız. Bana büyük destek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.